Özveriden dolayı hepinizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Yeni yılda sizlere, ailenize, çocuklarınıza
Sağ olun başkanım.
sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Allah razı olsun.
Hepinize iyi nöbetler diliyorum ve yeni yılınızı da kutluyorum.
Sağ olun.
Sağ olun başkanım. Buyurun başkanım.
Biraz takip ben tekrar hepinizin yeni yılını kutluyorum.
Arkadaşlar alırlar. Sağ olun.
Sizlere iyi nöbetler diliyorum.
Sağ olun başkanım.
Allah'a emanet olun.
Ayaklarınıza sağlık başkanım.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hayırlı nöbetler arkadaşlar.
Sağ olun başkanım.
Yeni yılınızı kutluyorum.
Sağ olun başkanım.
Size yeni yılda sağlık, huzur ve mutluluklar temenni ediyorum.
Sağ olun.
Tabii insanlar yeni yılı değişik yerlerde kutluyorlar. Kimisi evinde kutluyor. Kimisi böyle kutsal nöbetlerde kutluyor. Ben sizlerin tekrar yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Yeni yılda sizlere, ailenize sağlık ve huzur temenni ediyorum. Nöbetinizin de huzur ve barış içerisinde geçmesini diliyorum.
Sağ olun.
İçeri mi geçiyoruz? Hadi sizlere iyi nöbetler diliyorum. Tekrar tebrik ederim. Gelin arkadaşlar bizlerine ikram ederler. Kaçar mı? Peki hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun başkanım.
Hadi hayırlı akşamlar. Nereye çıkacak? Oraya mı çıkacak o? Buradan mı gider abi?
Geliyor böyle. Daha da içeri giriyor hatta. Tekrar gelip böyle bağlanıyor. Daha da içeri giriyor.
Oradan da yukarıya çıkacak.
Burada doğalgaz olduğu için doğalgazı deplase edecekler.
Nasıl? Evet. Ben şu yola çıkacak diye biliyorum. Yok.
Evet başkanım. Yapıp geliş.
Ben sen de şuradan
Buradan gelecek diyor bağlı.
buradan alıyorsun değil mi? O zaman viraj yapacak. Viraj sıkıntı yaratmaz mı?
Yani yol böyle düz geliyor.
Nasıl? Ha. Bugün 31 Aralık 2020 yılına veda edeceğiz. 2021 yılına da hoş geldin diyeceğiz. Büyükşehir Belediye'mizin Yol Asfalt Daire Başkanlığı personeli gece, gündüz, cumartesi, pazar, kar, kış demeden yoğun bir çalışma içerisinde. Bugün hepinizin bildiği gibi yılbaşı, ama yılbaşı olmasına rağmen Yol Asfalt Daire Başkanlığımız Anayurt Bulvarı'nın ta Beylerderesi'ne bağlanması noktasındaki çalışmalarına gündüz gece demeden devam ediyorlar. Personelimiz yoğun bir çalışma içerisinde. Ben de personelimizin bu yoğun çalışmalarından dolayı tüm personelimizi tebrik ediyorum. Onların yeni yıllarını kutluyorum. Yeni yılda Bütün Malatyalı hemşerilerimiz olduğu gibi personellerimize de sağlık, huzur ve mutluluklar temenni ediyorum. Daha nice yeni yıllara sağlık ve huzur içerisinde girmelerini temenni ediyorum. Ve kendilerinin yapmış olduğu bu işten dolayı da kendilerine teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlarımız tatlı hazırlamışlar. İnşallah tatlıyla yeni yılı karşılayalım ve bütün yılımız hep tatlı geçsin temennisiyle de arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hadi size de afiyet olsun arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olasın. Hadi hayırlı akşamlar. Sağ olun. Hadi Allah'a emanet olasın. Hayırlı akşamlar.
Girecekler başkanım.
Gece bulamazlar mı? Gece niye girmiş peki adam? Selamünaleyküm.
Kayıp varmış, kayıp atmış. Üç kişi gelmiş, ikisi çıkmış.
Ha, suya girmişler.
Evet.
Gece.
Evet. Üç kişiymiş, iki çık.
Sarhoşlar.
Komutanım, ben itfaiyeden arıyorum.
Evet.
Buradan konum paylaşabilirsiniz.
2020 yılını geçirdik. İnşallah 2021 yılında Covid'siz, depremsiz, sağlıklı, huzurlu, yangınsız bir yıl temenni ediyorum. Hepinizin yeni yılını tebrik ediyorum. Ailece mutlu, huzurlu yeni yıllarda daha nice yeni yıllar diliyorum sizlere. Hayırlı akşamlar.
Girecekler başkanım.
Gece bulamazlar mı? Gece niye girmiş peki adam? Selamünaleyküm.
Kayıp varmış, kayıp atmış. Üç.